Arkadaşlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 24 ay neydi lan? Heh. Yürüyerek dans edeceğiz. Video bitene kadar sona erdiğimde. Geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi geçiyorum 1 2 3 3. Arkadaşlar, ben bu Stitch'i beğenerek aldım. Bir bakıyorum gidiyor. Bir bakıyorum aldım direkt.
Niye?
Hiç bulamamıştım zaten. Ülkede bile yoktu, direkt buldum.
Ne?
Çok tatlı. World Market'ten aldım. Siz de alabilirsiniz. 300 TL miydi? 500 TL miydi? Hatırlamıyorum. 500 TL ve 300 TL falan da arkadaşlar. Ama benimki 500 TL. Niye? Neyse. Yürüyerek gidiyoruz. İstediğimiz yapana kadar. Ama böyle de tatlı olun. Ben bu kulaklığı çok sevdim. Böyle ayıcıklı ya, çok sevdim. Ama yürümeme de gerek yok. Dans edebiliyoruz. Ama durursan ne olacak ki? Neyse, yürüyeceğiz. Ne yapacağız? Çocuğum. Sadece dans edeceğiz dedik. İstersem yürürüm de arkadaşlar.
Zaten zincir zarardır.
Ama ben bu eve bakmak istiyorum.
Lan zaten zincir zarardır.
Bir dakika lan, eve girersem dans durur.
Zinciri 30'a al, 20'ye satarsın.
Da olmaz. Bakıyorum sadece. Bak, ben bu evi güzel beğendim.
Zaten küpe zarardır. Senin küpen var.
Çok beğendim.
Nerede küpen? He? Niye hiç görmüyorum?
<laughs>
5 gram küpen var, 6 gram parası verdim. Niye?
Bu ev çok güzel.
İşçiliği
Kale bak, o da güzelmiş ha. TV de güzel. TV. Bak bu da güzelmiş. Bunu nasıl alırlar ya? Vallahi çok merak ediyorum. 24 elması harcadım. 4 elmas kaldı. Ne yapabilirim? Ben de direkt aldım. İnşallah duruşlar gelir. Amin. Neyse. İstek attı birisi ama istek attıysa da yine de dans edebiliyoruz zaten ya. Ne koyalım ya? Ne koyayım ya? Bismillah ya. Blok istiyorum. Bence blok kalsın. Blok gel. Blok. Blok biliyorsun inşallah. Blob blob. Blob. Anlamıyorlar bazen ya. İsmini koyduktan sonra.
Şunu koyalım.
Burma bilezik de Selami.
Koyalım mı acaba?
Bak bu şu burma bilezikler.
Sonra şunu koyarız.
Hani dışarıda. Ma o da mı zarar?
Koyarız.
Yok.
Gelmek isteği.
Ne?
Normal zarar değil.
Benden bundan bir tane var zaten.
Ejder bilezikleri var, o da zarar değil.
Şahin koyalım.
Yani. Sen diyorsun zarar, hepsi zarardır ama
Bir de rakun koyalım. En fazla rakun.
Bu iki ayardır onlar güzel.
zarar olmayan şeyler de var.
Zarar olmayan şey aha almışım 24 ayar. Bize altın lazım değil bize para lazım para.
Alır mı acaba?
Birikim lazım, bize hediye lazım değil.
Bizimki daha değerli.
Ben senin hediyenle uçkurunla uğraşamam.
Bizimki daha değerli oluyor ama neyse.
Bana ev lazım ev.
Ben de öyle diyorum.
Allah.
Şimdi petim yok.
Ev alsan yine para koyacaksın içine.
Niye diyebilirsiniz.
O zaman zarar etmiş olacağım. Niye zarar edeyim ben?
Niye ya?
Alır satarken niye zarar edeyim?
Of, of.
Sana alıyorum, satacağım. Zarar edeceğim o zaman. Niye zarar edeyim?
Burma bilezikte zarar ediliyor mu?
Evet arkadaşlar. 4 elmas bu kadar parayla ne yapacağız şimdi? Bu yumurta almam lazım. Ben de pet yükseltmek için. Yanıma birisi gelir çünkü videonun içine ederler yani. Diyebiliriz ama belki bakayım. Yanıma gelmezler bence ya. Neyse. Şimdi arkadaşlar petimi çıkaracağım. Evet arkadaşlar petimi çıkardım. Böyle binsek de sonra duruyor arkadaşlar. Ama böyle yapsak durmuyor. En azından küçülüyor ya. Ne yapacağım şimdi, ben bunu binek yapmak zorundayım. Ay ben büyütmek zorundayım ya. Ne yapacağım? Neyse videonun sonunda yaparız. Karnımı çıkarsam olur mu acaba büyütmek? Benim taklitim bu. Tamam sonra çıkar. Evet böyle kalıyor. İşte benim taklitimle deneyebilirsiniz. Krom çantasını beğendim. Ve kulaklığımı da. <laughs> Evin içine girdiğimizde dans edebiliriz belki. Bilmiyorum ama ben öyle yapmayacağım. <laughs> Evet. 26 şarj ne abicim? İnternet de çok kötü ya. Nasıl da şimdi atılacağım da. Çok kötü de. Ama neyse. Şu an gitmiyoruz. Kasıyor biraz. Azıcık kasıyor yani.
Şapkayı 2019 şapkası biliyorsunuz değil mi? Cadılar Bayramı'nda 2019 şapkası. Yani ben 2019'da başladım. Şaka yapıyorum tabii ki de, yeni geldim. 2019'da başlamışım da 2024 tarihinde kanala başladım. Ama 2019 kanalında ay 2000 zaten kanalım gitmişti 2019'da. 2019'da kanalım gitti. Kaç abone vardı biliyor musunuz arkadaşlar? 907 abonem vardı. Ama gitti ya. Ne güzel de kreatör olacaktım. Ama neyse. 907 olmamak o kadar az kalmıştı. Ben de yapamadım işte, gitti. Biri çaldı. Biri çaldı. Ama biri çaldı bilmiyorum arkadaşlar. Ve çok güzel videolar çekmiştim. Ama gitti. Şimdi nasıl çekeceğimi bilmiyorum çünkü büyüdüm ya. Büyüdüm. Büyüdüm. Arkadaşlar şöyle bir video gelsin. 17 Kasım benim doğum günüm. Ben pazar günü doğum günümü kutlayacağım. Doğum günü hediyelerim. Zaten doğum günü hediyem varmış zaten. Para mı var? Kazak mı var belli değil. Bana sürekli ailem kazak alıyor. Bir para veriyor bilmiyorum. Önemli olan sadece ne vereceğine değil. Önemli olan şeyler. Çantama bakın. Kafamı bu çiziyorum. İnşallah durmaz, birini seçeriz. Yok. Böyle yapıyoruz. İstediğimiz kadar yapabiliyorum arkadaşlar. Bırakalım da. Şimdi kız Ahmet bir kere bunu satın aldı ya. Öyle değil. Yani elmasla aldı. Ama gitti kapattı. Emeğiyle elması biriktirdi. Bak Sky'ın gitarı çok değişik biliyor musunuz? Benim aklıma süper bir şey geldi. Gelin. Acaba onu bulabilir miyiz ya? Ama bulamam ki. Denize girersem dansım bozulur. Bir dahaki videoda yaparım arkadaşlar. Şu rakonu bulmak için buldum zaten rakonu. Ama videoda yapacağım. Almadım sizin için. Çünkü videoda çekeceğim. Belki siz de öğrenirsiniz elmas kazanmak için. Neyse.
Ama bilmiyorum. Orada da olabilir. Çünkü ben delik gördüm. Acaba orada mıdır rakun? İçine girdim, bebek oldum. Sonra bir bakayım rakun. Dedim, aileme de söyledim. <laughs> Yani ailem değil ki. Admin 1 milyon abone olmuş. Bakın. O zaman bu ne? He, öyle değil. 1 milyon kreatör almış. Oha. Nasıl ya? Böyle kreatör resmi var şurada. Neyse. Böyle de olunca hiç durmuyor ha. Ya dans etmeyi
Bu işte
Yok yok, para tatili.
seviyorum da.
Ara tatil, öyle ara tatili.
Böyle olur mu ya? Of. Görevi verdiğim şeye bak ya. Göreve verdiğim şeye bak ya. Hiç sevmedim görevi. Hiç, hiç beğenmedim arkadaşlar. Bu kadar aracı olduğuma inanmıyorum. Aracımı biriktireceğim arkadaşlar. Eğer hesabımı istiyorsanız o vermek çok zor biliyorsunuz. Misafir olarak oynuyorum. Normalde kaydedecektim de vazgeçtim. Kaydedince hesap çalınıyor ama misafir olarak oynarsan çalınmıyor. Yani neden ben belki hesabım gider, o yüzden misafir olarak oynamaya hala devam ediyorum. Ben misafirim, anladın mı? Ben misafirim. Böyle saçma mı olacak ya? Bir de diyor ki adres. Adres ben neden veriyorum ama. Az kalsın küfür ediyorum. Kendimi zor tuttum. Ama dedim ama. Ama ben neden adresimi veriyorum he? Ben niye adresimi veriyorum? Adresim yanıma gelirse ben döveceğim. Bu yüzden istemiyorum hesap kaydetmek için. Gimoli istiyor. Oldu paşam. Ben sana giymeyi onu veririm. Diye vermem asla, biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Siz de vermeyin ya. Boşuna kaydetmeyin. Sonra oyunu sıkıldın, beğenmedin, sildin. Gimol'ün gider. Haberin olur. Haberiniz olsun. İstesem silsem de yine Gimol'ün gitmez. O yüzden siz de böyle yapabilirsiniz. Bence burada dans edin çünkü çok güzel. Belki yağmur da yağabilir. Böyle ormana bak. Oturabiliriz. Hayvan da var. Bence burada kalalım da. Biraz hareket ettirelim çünkü belki oyundan çıkabiliriz. Bak. Bu ne? İki yumurta. Neyse, yumurtam yoktu. Yumurtam yoktu ama şunu alacağım. İki tane veriyor, görmüyor musun?
Dördüncü sıradayım. Normalde üçüncü sıradaydım ama bir bakıyorum kaçıncı sıradayım? Dörtüm. Şimdi biri bire başlasa kaç önde olabiliyor musunuz? Altıncı sırada. İki ya da üç. Ben anlamam. İstese herkes açar da. Arkadaşlar telefona dokunsak bir şey olmuyor. Bakın. Yaptığımda boş. Canım. Avatara bir tek dokunmayın arkadaşlar. Hayvanlara dokunabilirsiniz. Arkadaşlara da. Robota da. İnşallah. Oh, sandım bir şey olacak. Allah. Sana geliyor. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Daha tarz videoları istiyorsanız like, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.